Koronavirüsü sebebiyle ülke genelinde birçok alanda önleyici tedbirler alındı. İçişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre kısmi sokağa çıkma yasağı getirildi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Bu gece yarısı saat 24 itibariyle 65 yaş ve üstü, ayrıca kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarımızın ikametlerinden dışarı çıkmaları, park, bahçe gibi açık alanlarda dolaşmaları İl İdaresi Kanunu'nun 11. maddesi ve Umumi Hıfzı Sıha Kanunu'nun 27. maddesi kapsamında sınırlandırıldı. Fethiye'de vatandaşların uğrak yeri olan Beşkaza Meydanı, sahil bandı, kordon boyu, parklar ve şehir merkezinde sessizlik meydana geldi. Bazı vatandaşların yasağa uymadıkları gözlenirken emniyet ve zabıta görevlileri bu yönde denetimlerini sıklaştırdıklarını kaydetti. Bunun yanında sosyal medyadan ve TV kanallarındaki kamu spotları için insanlar evlerinden çıkmamaları konusunda ikaz ediliyor. Konu hakkında açıklamada bulunan Karagözler Mahallesi Muhtarı Ercan Çelik, 65 yaş üstü vatandaşlar da dahil olmak üzere halkın evlerinde kalması uyarısında bulundu.
Düşünceleriniz nelerdir? Fethiye'de ne gibi uygulamalar var?
Yani devletimizin almış olduğu bu karar çok yerinde, uygun bir karardır. Ben kendi mahallemden gözlemlediğim kadarıyla birkaç yaşlımızın yardımına gittik, geldik. Ama şu anda Fethiye merkeze de indiğimiz zaman genelde çoğu vatandaşımız bu yasaklara uyuyor. Uyması da bizi memnun ediyor. Uymalarını da bizler de tavsiye ediyoruz. Zaten devletimizin de almış olduğu yeni kararname ile birlikte tüm birimlerini yaşlılar için seferber etti. Halkımızın uymasını şey yaparım, temenni ederim.
Yaşlılar var, ihtiyaç sahibi olanlar var. Bunlar için nasıl bir uygulama yapılacak? Ülke genelinde uygulamalar başlatıldı. Fethiye'de ne durumda?
Şimdi bu uygulamalar genelde tebliğsi çıktı, yayınlandı. Devletin tüm birimleriyle beraber tüm muhtarlıklarımızın hepsi halkımız müracaat ettiği zaman muhtar arkadaşlarımız ellerinden geldiği kadar onların ihtiyaçlarını giderecekler, gidermeye çalışacaklar. Eğer şayet gideremiyorlarsa, gideremedikleri takdirde yine kaymakamlığımız birimine müracaat ediyorlar. Oradan görevlendirilen yetkililer tarafından da ihtiyaçları karşılanıyor. Muhtar arkadaşlarımız da tabii elinden geldiği kadar karşılayıveriyorlar.